Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle ne mi çekiyoruz? Tabii ki de motor oyunu çekiyoruz. İsmi Traffic Rider gibi bir şey. Şurada hediyelerimiz var galiba. Yok. Abone ol falan diyorlar. Neyse. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Videoya tam 5 like gelirse videonun devamını çekeceğim. Kariyerde miyiz? Yok. Tamam. Şuradayız. Tek yöndeyiz. Kumumuz yok. Tamam. Otobanda gidelim. Ben çok iyi motor sürerim bu arada. Öyle başlayalım. Telefondan hareketi zor oluyor. Şöyle geçelim. Böyle yavaşça geçelim. İnsanlar da arabaları da çarpmak istemiyorum. Boş boşuna 5 saniyemiz gidiyor. Bak 5 saniye gitti şimdi. Zaman mı bitti acaba? Yine yüksek skorumuz. Bir daha oynayalım. Bu arada ben 3 seviyeye kadar getirdim. Siz sıkılmayın diye direkt 3 seviyeye kadar getirip bıraktım. Şuradan geçelim. 27 saniyemiz var. Ya adamlar gelmese çok güzel olacak. Çarpınca gidiyor. Neyse çarpmayacağım. Yüzün üstüne çıkmayacağım. Yoksa hep birilerine çarpıyorum. Şöyle şuralardan geçeyim. Zaman kalmadı ya. He, zamansızmış bu. Ben full gideyim o zaman, yavaş yavaş gidelim. Zamansız zaten. Aa, bence çok iyi gittik. Yeni skor mu? Yes. Şimdi yeni bir skor da kıralım. Hadi yeni skor. Yaklaştık. Şöyle bir dönelim. Bunları geçtikten sonra gaza basacağım. Herkese çarpıyor. Bence çok iyi motor sürüyorum. Daha iyisi varsa yorumlara yazsın. Böyle sürelim. Şu da geçsin. Ya araba geçmiyor ki. Yap yavaş. Neyse biz şöyle gaza basalım. Bas bas bas. Ya gelen gelene gidene çarpıyorum ben de. Şu an 1 kilometreye geçtik.
Şunları da geçelim. Ya telefondan olduğu için sağ sol tam olmuyor. Bir de her çarptığımda korna çalıyor. Gazladım şu an. Çarpmak da istemiyorum. 80'in üstüne çıkınca ve bir yere çarpınca da şey oluyor galiba. Çarptın diyor. 435'im şu. 435'im şu an. Yürümüyorlar ki. Şimdi burada ne gazlarım ben. Oo. Ya son anda çarptım ya. Aha, devam edebiliyorum. Bas gaza. Yavaşlayalım, fren de var. Heh, son anda durdum. Ya araba da tam dibimde. Nasıl çarpmıyor? Bence iyi sürüyorum. Daha iyisi varsa gelsin kapışalım. Frenledim. Şimdi bunları geçmem lazım. Hızlı gidersem çarparım. Şöyle gidelim. Bunu da böyle geçelim. Ho, gayet iyi sürüyor. Şimdi buradan da bir gazlayalım. Otobanda nasıl sürülür diye. Nasıl çarptım? Frenledim ya. Neyse, yeni yüksek skorumuz. 940. Tekrar oynayacak mıyız ya? Eve gidelim bir. Motorlara bakalım. Bir motor mu var? Neyse, değişir. Garaj diyelim. Motor 2000 lira. Ama ben daha iyisini almak istiyorum. Param da fazla yok. Neyse, bir geri döneyim. Şuradan ileri diyeyim. Otobandan ileri devam edelim. Şimdi orada iyice alıştık. Şimdi burada da görevleri yapalım. Bitişe ulaşacağız zamanla. Burada maalesef full gazlayacağız. Gazlamasak geri kalırız. Bas gaza. Bir saniyede ekstradan alıyoruz yüzün üstüne çıkınca. Hepsinden bir saniye alıyoruz. Aa! En az 4 saniyemiz gitti. 2 saniye. Hayır hayır hayır. Ulaşamadık ya. Neyse, bir daha yaparız. Sıkıntı yok hiç. Bir daha gazlayacağız. Bir daha. Tam 30 saniyede ortaya ulaşacağız. Sonra 25 saniye daha verecek. Arabalardan da ekstra alacağız derken daha en baştan çarptım ya. 15 saniye var, yapamayacağım.
Hadi, <laughs> bence yapamam. Zaman da çok hızlı gidiyor. 7 saniye, 6 saniye. Yok yok, yapamadım ben. Bitti. Bir daha yapacağım. Bir dakika, hiç sıkıntı yok. Şu an motorumuz kötü diye böyle oluyor. Motorumuz çok yavaş. Gazlayamıyoruz. Minimum 100 kilometre. Yani en az 150 olsaydı ya. Ama motor değiştireceğiz. Hoppala geçtik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Karşıya geçelim. Hoppala. Tüm kuralları çiğnedik ama mecburuz. Hadi. Hadi. Yaptım. Artı 25 saniye. Bence çok iyi sürdüm az önce. Bence çok iyi diyorum. Hadi. Yapabilirim. 10 saniye. Ya neden çarptın? Olmayacak ya, 2 saniye. Ama bence çok iyi sürdüm. Altınımızda kalmadı ki. Bir motor değiştirelim ya. Eve bir gidelim. 3500 liraya alacaktım da. Daha 3000 liramız var. Güç 1 diyor falan, 35. Bu kaç? Bu 20. Motor daha iyi ama ben bunu alacağım. 3500 lira toplayarız ya. Kaç dakikamız kalmış? 7 dakikamız kalmış. Bence bu bölüm bu motoru alalım. Satın alalım. Bu bölüm bu motoru aldık. O diğer bölümde daha iyilerini alırız. İleri dedim. Motor sanki bir daha lüks. Haydi bismillah. 70 kilometreye geldi bile. Motordan korkulur. Yüzü geçiyor bu. Çok iyi bu. Bence gayet iyi bu. Ben her yeri sürerim. Minimumda 115 basıyor. Ya neden çarptın? Çarpmasaydım şu an yapardım ama yapamayacağım. Az saniye kaldı, yapamayacağım, evet. Bir daha deneyeceğim. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Play Store'a girdi. Reklamları hiç sevmiyorum. Son elimize atıyoruz. Hadi. Yapabilirim. Motor da çok güzel, beğendim. Köşeden köşeden sürelim. Yüksek hızdayım şu an.
Acaba kaç saniye yüksek hız olacak? Şöyle yanladık. Birini yaptım. Ya bir saniye tek mi kazandım? Neyse, daha 23 saniyemiz var. Yapabiliriz. Sıkıntı yok şu an. Arabalar çok fazla. 100 kilometreye geçtim. Heh, bir saniye daha aldım. Hadi bir saniye daha aldım. Hadi hadi ya, bir saniye daha almam lazımdı. Yok, yapamayacağım. Çok zor ya. Neyse, evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.